Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, T Y T Fizik tekrarlara devam ediyoruz. Evet, ilk sorumuza devam edelim. Silindir şeklindeki bir kaba öz kütleleri farklı, eşit sıcaklıkta eşit kütleli X Y sıvıları e, konulduğunda şekildeki bir dengede kalıyor. X sıvısının e, öz kütlesi D olduğuna göre demiş. Yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi kütlenin formu neydi arkadaşlar? Mol D V. Şimdi burada X'in öz kütlesine D demiş. X'in hacmi arkadaşlar burada üç V diyelim. Y'nin hacmine iki V diyelim. Z'nin hacmine V diyelim. O zaman burası arkadaşlar kütlesi, o zaman üç D V üzerinde yorumlarsak o zaman X'in e, kütlesine D çarpı üç V diyelim. üç D V olsun. O zaman buranın üç D V olması için buranın yoğunluğunun kaç D olması lazım? bir buçuk D olması lazım. Buranın üç D V olması için yoğunluğun üç D olması lazım. O zaman Y'nin, e, Y sıvısının öz kütlesi bir buçuk D'dir. Evet, bu ifade doğrudur. Sıvıların üçü birden türdeş karışımına karışımın öz kütlesi D ile üç D arasındadır. Evet arkadaşlar, şimdi e, karışımın yoğunluğu her zaman ne olur? E, küçükle büyük arasında bir değer alır. O zaman bu ifade doğru olarak kabul edeceğiz. E, devam edelim. Yalnız X ve Z sıvıları karıştırdı mı? X ve Z. X'in yoğunluğu ne? D. Z'nin yoğunluğu ne arkadaşlar? üç D. Tam ortası kaç D'dir? Tabii ki iki D'dir. Ama kimden fazla var? X'ten daha fazla. Çünkü X'in hacmi daha fazla. O zaman iki D'den ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yani iki virgül ikiden küçük, yani bir buçuk, bir virgül dokuz değerlerinde olması gerekiyor. O zaman bu ifadeyi yanlış kabul edeceğiz. Cevabımızı bir ve iki olarak söylemiş oluruz. Gelelim ikinci sorumuza. Yağmur kesildikten hemen sonra az eğimli bitki yaprağı üzerindeki yağmur damlalarının durumu görselde verilmiştir. Damlalar üzerinde işaretlenen X, Y, Z noktalarının yerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z noktaları için yargılanan hangileri doğrudur? Damlanın üst yüzeyindeki noktalardır demiş arkadaşlar. Y damlanın yan yüzeyindeki noktadır. Z damla ve yaprak arasında noktadır. Şimdi damlanın üst yüzeyindeki nokta arkadaşlar damlanın kendini tutan kuvvettir. Yani kohezyon kuvvetidir. Çünkü sıvının kendini tutmasıdır. O zaman bu ifade doğrudur. Y noktasında kohezyon kuvveti vardı. Damlanın yan yüzeyinde diyor. Yan yüzeyinde sonuçta sıvının kendi tutmasıdır arkadaşlar. O da kohezyon kuvvetidir. Damla ile yaprak arasındaki noktadır. Damla ile yaprak arasında ne var arkadaşlar? Damla, yap, damla e, sıvı, yaprakta bir başka madde için e, adezyon kuvveti vardır. İki farklı maddenin birbirini tutmasına biz ne diyoruz? Adezyon diyoruz. Ona göre cevabımızı bir, iki, üç olarak söylemiş oluyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle: yatay zeminde duran yükseklikleri iki H, üç H, H olan yarıçapları iki R, R, üç R olan şekildeki silindir biçimli kaplar içerisinde sırasıyla iki D, üç D ve D öz kütleli sıvılar bulunmaktadır. Bu sıvıların ağırlıkları arasında nasıl bir ilişki vardır diyor. Öncelikle X kabının bir hacmini hesaplayalım arkadaşlar. Bunun e, X'in tabanı pi r kareden dört pi çarpı iki r'nin karesi dört r kare yapar. dört r kare dört s diyelim. Bunun tabanı pi r kareden ne olur? S olur. Bunun pi r kareden üç r'nin karesinden ne olsun arkadaşlar? dokuz s olsun. O zaman X'in bir hacmini hesaplayalım. X'in hacmi ne kadardır? E, hacim taban çarpı yüksekliktir. Bundan bunu çarparsak dört kere iki ne yaptı? sekiz H S olmaz mı? sekiz H S oldu. Y'ninkini hesaplayalım. Y'ninki taban çarpı yükseklik. O zaman üç H çarpı S'dir. Buna sekiz V diyelim. Buna da arkadaşlar ne yapalım? üç V diyelim. Bunun da arkadaşlar hacmi ne kadardı? O zaman Z'nin hacmi de H çarpı dokuz S'dir. O zaman dokuz H S olmaz mı? Şimdi o zaman hacimlerini bulduk. Bunun kaç bulduk? sekiz V bulduk. Bunun hacmi üç V bulduk. Bunun hacmi de arkadaşlar dokuz V olarak bulduk. O zaman bunların yoğunluklarını vermiş. Hemen kütlenin formülü M eşittir mol D V değil miydi? X'in o zaman bakalım kütlesi, öz kütlesi ne kadar? iki D. iki D çarpı sekiz V. O zaman bu ne yaptı? on altı D V oldu. Bununki on altı D V olduğunu bilelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Y'ninkini yapalım. Y'ninki ne olur arkadaşlar? Bunun hacmi ne kadar? üç V. E, öz kütlesi ne kadar? üç D'ymiş. üç D ile çarparsak o zaman ne yaptı? Bununki dokuz D V oldu. Bununki on altı D V'ydi. Unutmayalım arkadaşlar. Z'ninkini alalım hemen. Z'ninki ne kadar? Hacmi dokuz V, yoğunluğu D'ydi arkadaşlar. Bunu da dokuz D V yaptı. O zaman dokuz D V yaptı. O zaman burada en fazla ağırlığı olan kim? X oldu. Y ve Z'nin de birbirine eşit olduğunu görmüş oluyoruz. O zaman X büyüktür. Y ve Z eşit olarak görmüş olduk. Geldik buradaki sorumuza. Beyaz karanfillerinden biri mavi sıvıya, diğeri kırmızı sıvıya, üçüncüsünde sarı e, sapı iki, ikiye ayrılarak mavi ve kırmızı sıvılara batırılıyor diyor. Yeterli bir süre beklettiğinde karanfillerin renkleri değişip görsellerdeki gibi olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Beyaz karanfil yaprakların mavi ve kırmızı kırmızı renk almasının kılcallık. Evet, kılcallık neydi? Sıvının ince kılcal burada yükselmesiydi. Burada ne oluyor arkadaşlar? Saplardaki saplardan ne yapıyor? Sıvı ilerliyor ve burada e, ne yaptı arkadaşlar? E, yapraklara gitti ve yaprakların bu rengi almasını sağladı. O zaman bu ifade kılcallıktır. Karanfilin sapında kılcal borular var. Evet, kılcal borular yardımıyla taşınıyor. Üçüncüsü mürekkep adhezyon kuvveti etkisiyle yapraklara kadar yapraklara yükselmiştir. Evet, burada arkadaşlar adhezyon kohezyonundan büyükse ne yapıyor? Yükselme meydana gelmiştir ve sıvı ince kılcal boruda yükselmiştir. Buna göre cevabımızı bir, iki, üç olarak söylemiş oluruz.
Geldik buradaki sorumuza. Şekildeki tabloda bazı maddelerin sahip olduğu özellikler ile sahip olmadığı özellikler çarpıyla işaretlenmiştir. Buna göre bu verilerden hangi sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? Katı maddeler sıkıştırılamaz. Şimdi katı maddelere bakalım arkadaşlar. Evet, katı madde sıkıştırılamıyor. Demir de sıkıştırılamıyor buradan gördüğümüz gibi. Evet, buradan bu sonuç çıkartılabilir. Sıvı maddeler öteleme hareketi yapar. Sıvı madde dediğimiz hangisi? Sıvı madde arkadaşlar su öteleme hareketi var. Zeytinyağı öteleme, öteleme hareketi. Buradan da bu çıkartılabilir. Gazlar sıkıştırılabilir. Gaz dediğimiz hava, bakın. Gazlar ne yapıyor arkadaşlar? Sıkıştırılabiliyormuş. Evet, bu şekilde e, su buharı da sıkıştırılabiliyor. Buradan bu sonuç çıkabilir. Sıvılar sıkıştırılamadığı gibi mıknatıstan etkilenmez. Sıvılar e, ne yapıyor? Sıkıştırılamıyor görüyorsunuz ve mıknatıstan da etkilenmez. Bakın bunu çarpı koymuş. O zaman buradan bu sonuç çıkabilir. Buna göre cevabımızı arkadaşlar ne yapmış olduk? E seçeneğinde görmüş olduk. Gelelim başka bir sorumuza. Taban alanı S olan silindir şeklindeki bir kapta H bir yüksekliğinde sıvı vardır. Sıvının içinde M kütleli bir cisim altında V hacminde sıvı taşıyor diyor. Burada cismin öz kütlesinin bulunabilmesi için cismin M kütlesinin dışında başka hangi niceliklerini bilmesi lazım? Şimdi bizim öz kütleyi bulmamız için arkadaşlar M bölü V'den. Şimdi ben burada ne yapayım? M'i biliyorum. O zaman benim burada ne yapmam lazım? Cismin hacmini bilmem lazım. Şimdi buradan V hacme sıvı taşıyor. Buraya bir miktar sıvı geldiğini biliyoruz. Ama öncelikle şuradan tabii buradan ne yapayım? Cismi attığım zaman önce buranın yükselmesi lazım. Daha sonra taşıması lazım. O zaman ben buradaki hacmini hesaplamam lazım. Buradaki hacmi nasıl hesaplayabilirim arkadaşlar? O zaman bunun tabanı çarpı yükseklik yaparsam, yani şuradaki kısmı nasıl hesaplarım? H iki çarpı S yazarsam buradaki kısmı hesaplarım. Bir kısmı da buraya şey yaptı. O zaman D eşittir M bölü V üssü dediğimiz zaman V üssü o zaman cismin hacmi oluyor. Burada V kadar hacmi taştı ve burada bir miktar sıvıdan yükseltmesi lazım ki taşırsın. O zaman H iki çarpı S diyeceğim. O zaman bu ifadeyi alıp buraya yerine yazmam gerekiyor. O zaman ben burada neyi kullandım arkadaşlar? V'yi kullandım. Şuradaki H iki seviyesini aldım. Çünkü burayı yükseltmesi lazım. Bir de arkadaşlar tabanına çarpacağım ki hacmini bulalım. Buna göre seçeneğimiz arkadaşlar E seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Geldik yedinci sorumuza. X, Y, Z silindirin boyları ve kesit alanları şekildeki bir kıyaslama olarak verilmiştir. Buna göre verilen silindirin kesit alanı hacim oranlarına ait sütun grafikleri aşağıdan hangisi gibi olabilir? Şimdi kesit alanının kesit alanının hacmi oranı neyi verir? Dayanıklılığı verir. Yani e, burada arkadaşlar Aynı zamanda şöyle diyebiliriz. Şimdi e, dayanıklılık e, S bölü V'dir ama V nedir arkadaşlar? V e, taban çarpı yüksekliktir. Buraya taban çarpı yükseklik yüksek ne yapar? Bunlar gider. Ama dayanıklılığı düzgün cisimleri bir bölü H olarak yorumlayabiliriz. O zaman burada dayanıklılığı en fazla olan dayanıklılık o zaman bir bölü H olduğu için bir bölü H olduğu için H'ı küçük olduğu zaman dayanıklılığı ne olur? Fazla olur diyeceğiz. O zaman burada kimin dayanıklılığı fazla? X'in fazla. Ya alçak olduğuna dayanıklılık fazladır. Sonra Y'nin, sonra Z'nin. O zaman X'in dayanıklılığı daha büyük olması lazım. Yani bu oranı. Sonra Y'nin, sonra Z'nin diyeceğiz. Demek ki alçak katlı olduğu zaman dayanıklılığı ne oluyormuş? Daha fazla oluyormuş. Çünkü H küçük olursa dayanıklılığı ne olur? Fazla olur. H küçük olan da kimdir arkadaşlar? X olarak görmüş oluyoruz. Geldik buradaki sorumuza. Aynı sıcaklıktaki saf X, Y, Z maddelerin öz kütle kütle grafiği şekildeki gibidir. Bu maddeler için yargılanan hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi hacimleri sabit tutulmuştur. Evet, D eşittir M bölü V ifadesini düşündüğümüz zaman eğer hacimleri sabit tutulmuşsa kütleleri fazla olan öz kütlesi fazla olabilir arkadaşlar. Yani X, Y, Z'nin öz kütlesi, X'in kütlesi Y'den, Y'nin kütlesi Z'den fazla olmuş olabilir sabit tutulduğunda. O zaman öz kütlesi X'in ne olarak X'in öz kütlesi Y'den büyük olur, Y'nin öz kütlesi Z'den büyük olur. O zaman bu ifade olabilir. Üçü de gaz halindedir. Evet, burada kütlesi sabit olup hacmini sıkıştırmış olabiliriz arkadaşlar. O zaman gazlar sıkıştırılabileceği için o zaman öz kütlelerini değiştirebiliriz. Eşit kütle artışına X maddesinin öz kütle artışı daha fazla. Eşit kütleden ne yapsın? Şurası kütle ekseni olsun. Kütleleri eşit olarak aldığımız zaman X'in öz kütlesi daha büyük, daha sonra Y'nin, daha sonra Z'nin olduğunu ne yapıyoruz? Grafikten görebiliyoruz. O zaman en fazla kimin arttığını görüyoruz? X'in, daha sonra Y'nin, daha sonra Z'nin arttığını burada yorumlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim. Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş